İlay bir daha zombi ol.
Yazdın mı?
Geliyor geliyor. Ah!
Var orada ya su.
Yine zombi bayıldı.
Şuradan. Suyu versene. Aylin şuradan versene suyu.
Kalk kalk zombi kalk. Zombi zombi zombi. <gasps> Yiyecek misin beni? İmdat! Hmm, zombi beni ısırdı. <laughs> Bir de vurdu. Eyvah.
Ablan nerede? Bak git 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 ablaya bak ablaya ne oldu? Ulan hortum gibi vallahi. O Hortum Süleyman'a benziyor.
Zombi.
Beyoğlu, Beyoğlu ekipler amirliği.
İlay bir dansını yapsana.
Dört geldi ya. Birinci altılı ya dört geldi ya. Birinci altılı dört geldi ya.
Kalk dans et, dans et.
Dört geldi ekürü onlar ekürü.
Hadi dans et kızım.
Alo.
Zombi, zombi, zombi. Zombi, zombi, zombi.
Nasıl dört?
Hayır.
Efendim.
Allah Allah cebinde al burada annem var.
Ne dansı?
Al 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 burada bak. Tamam.
Zombi, zombi, zombi.
Ah anne.
Al orada cebinde.
<laughs> İlaç. Habire çukura düşüyorsun.
Cebinde kaptım. Annene verdim onu.
Oo, dizi acıdı kızımın.
Ya dört numarayı ben tek attım işte burada.
Eyvah. Zombi sakatlandı.
Al bak yuvarlak içinde bak dört.
Aa, ambulans.
Nasıl gelmedi?
Nani nani geliyor ambulans.
İki beş evet. Nasıl gelmedi? Nasıl?
Bak top geldi buraya bak.
Üç dört beş tek ee, beş tek iki üç bir iki üç dört tek.
Kalk. Bak köşeye top geldi. Bak köşede yeşil.
Nerede?
Nasıl?
Ah.
Aa.
Kim ben ona? Al. Dur bakayım dur.
Alabilir misin?
Alamıyorum.
Aa ben de alamıyorum. Bakayım buradan alabileceğim mi?
Tamam.
Bakalım. Elimiz girecek mi buradan?
Evet.
Aa, giremiyor.
Ana orada da var.
Arkadaşlar elim giremiyor. Orada da var evet. Bakalım. Şuradan. Aa, giremiyor. Senin elin belki girer küçük elle. Aşağıdan aşağıdan sok aşağıdan. Buradan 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 benim dediğim yerden sok. Heh, al al topu çabuk al. Evet arkadaşlar İlay topu aldı.
Ana elim sıkıştı.
<laughs> Eli sıkıştı. Topu alıyorsun ama eli sıkışıyor. Abla da geldi.
Ben de. Ah ah.
Elin sıkışmaz anneciğim çekebilirsin.
Ana elim almış.
Ama alamazsın ki.
Ana. Alacağım.
Topu kim alacak? Arkadaşlar. Topu kim alacak?
Lavin alacağım.
Lavin alacak mısın topu?
Ah. Bismillah.
Aa yine mi top geldi? Bir tane daha top geldi arkadaşlar.
Evet.
Ay abilere söyle.
Bakalım. Abiler neredesiniz? Biri burada, biri orada. Hiç toplar umurunda değil.
Anne yere otur öyle yiyorum.
Efendim ay, oturabilirsin. Bak geldi abi alıyor. <laughs> Biz de size atacaktık ama atamadık. Atamadık anneciğim.
Ya. Niye aldın?
Hmm, toplarımız gitti.
Olsun birisi de buraya gelir artık. Bakacağım. Hadi gelsin ya.
Hadi bakalım gelecek mi kızlar?
Bence gelir.
Bak ne güzel. O kaybetti. Kırmızılı kaybetti.
Kaybetti kırmızılı kaybetti.
Heh, hadi siyahlı vur.
Ben siyahı tutuyorum.
Bakayım.
Ben de kırmızı.
Ben siyahlıyım.
Ben de siyahlıyı tutuyorum.
Bizim çünkü bu tarafta.
İleride kırmızıyı tutuyorum.
Biz nerede duruyorsak oranın takımını tutmalıyız.
İleride kırmızı yer.
Hilal kırmızı mı?
Aha.
Hmm. Bakalım kim yenecek?
Hadi hadi.
Aa kırmızı kaybetti. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Hilal sen kaybettin anneciğim.
Ama. Ya. Aa gene kırmızı kaybetti.
Hadi vur kırmızı. Vur siyahlı. Kırmızı şimdi sıra. Hadi bakalım. Güzel oynuyorlar. Oo, çok yükseğe attı.
Oha. Ya birisi de top gelse ya bize.
Evet. Bir daha. Vur bakalım. Kaybeden yok şu anda kızlar.
Aha. Hiç kaybeden. Aa.
Aa, bizim takım <laughs> kazan kaybetti Lavin.
Ama kırmızı.
Baksana köpek bak bak kö- köpeğe bak. Sahibiyle ne güzel oynuyor. Tenisten köpeğe geçtim.
Hadi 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 gel benim.
Hadi. Son, son e, rövanşı görelim. Evet.
Keşke top alsaydım.
Hadi bakalım Lavin. Sence kim kazanacak?
Ben de siyah takım.
Siyahlı mı? Sanki içime kırmızı doğdu ama. Oo köpek de nasıl kaşıyor.
Aa! Kırmızı eğlendi bir tane sen gördün.
Bakalım bir. Hadi bakalım.
O.
Hadi bakalım. Aa kırmızı kaybetti. Biz kazandık. Lavin bak bak burada köpek nasıl oynuyor. Bak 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 sahibiyle. Değil mi Lavin?
Hı hı. Oo.
O kız biliyor musunuz? Dişi köpek. Bak otları yiyor. <laughs>
Top. Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar kim kazanıyor ya? Oo kırmızı çok yükseğe attı.
Oha. Hı?
Siyahlı da.
Hadi hadi. Hadi hadi kırmızı.
Hadi hadi.
Hadi kırmızı. Ay kırmızı diyorum. Hadi hadi. Hadi siyah.
Ha, ve bizim takım kazandı.
Ne?
Son topla attılar. Kırmızı kazandı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve bizim takım kazandı. Bizim tuttuğumuz takım kazandı Lavin.
Hı hı. Lenk.
Ha havada koşuyor. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.